Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 2 adet yurt dışından vermiş olduğum siparişler geldi. Onların kutu açılışını yapacağız. Deneyeceğiz. Şu UV ışık kalem şeklinde. Onun da denemesini yapacağız. Bu araç ampulü, led ampul ama beyinli olanlardan. Türkiye piyasası 1500-2000 TL civarı. Biz bunu yurt dışından 600 TL'ye getirdik. Vergiler dahil. Hepsinin vergisini de ödedik bu arada. Şu da 200 lira civarına geldi. Türkiye'de de vardı. Ama bunu özellikle yorumlarına baktım. Çok iyi dediler. Onun için bir bakacağız, araştıracağız, deneyeceğiz. Sahte paralarda falan çok iyi gösterdiği söyleniyor. Bunu da videomuzda göreceksiniz. İyi mi gösteriyor, kötü mü gösteriyor? Bunun da devamını çekeceğim. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Aracıma kendim yapacağım montajını. Montaj yaparken de videosunu çekeceğim. Bir tarafında eski led ampul olacak aracın farında. Bir tarafında da yeni sipariş vermiş olduğum beyinli led ampulü takıp aydınlatmasını hep birlikte göreceğiz. İyi mi değil mi ona göre ondan sonra da isterseniz bunun linkini de sizinle paylaşabilirim. İyi seyirler. Hadi bakalım geçelim diğer videomuza. Evet arkadaşlar, öncelikle UV ışığımızın kutu açılışını yapacağız. Burada bize lazım olacak olan falçata. Yani patlatlı poşet. Kutu bayağı bir ezik gelmiş. İnşallah içindeki ürüne bir şey olmamıştır. Ürün gayet iyi gözüküyor. Şimdi bakalım. 2 adet kalem pil. Işığında göreceğiniz üzere şöyle bir ışığı kapatalım. Evet. Böyle daha iyi gözüküyor. Bir de 20 TL'ye bakalım. Gerçek mi? Evet. 20 TL'miz de gerçek. Bu full mor ışık değil. Beyazdan maviye dönen ışık. UV diye adlandırılan.
Paramız yırtık, onu yapıştıralım. Çok güzel. Başarılı. Fiyatına göre de gayet iyi. Bir de şu saatte deneyelim. Fosforunu yakacak mı diye. Evet. Gayet başarılı bir şekilde fosforunu yakıyor. Işık yansın. Evet. Testten geçti. Elimdeki pil yeni miydi bilmiyorum ama büyük ihtimalle yeni değildi. Ben şimdi aldım bunu elime. Bakacağız. Güzel bir ürün. Beğendim. Değer mi? Bir yerli Türkiye'den de almayı deneyeceğiz. Türkiye'den aldığımızda kıyasladıktan sonra biraz bakacağız durumuna göre. Güzel. Şöyle yakaya takma şeyi de var. Aparatı da var. Sahte para almazsınız arkadaşlar bundan sonra, bunu aldıktan sonra. Evet arkadaşlar, geldik en merak ettiğim ürüne. LED ampul. Hemen keselim. Ambalaj sağlam. Ben kendi arabama göre vermiştim siparişi. Bakalım. Kutu gayet sağlam gelmiş. Ve çok kısa sürede geldi. Bir kullanım kılavuzu gibi bir şey var burada. Nasıl montaj? Evet. Nasıl montaj olacağına dair. Tabii yabancı değil. Servis mervis diyor ama tabii hak getire. Bakalım. İnşallah doğru. Evet. Doğru sipariş vermişim. H11 benim aracım. Mercekli far olduğu için H11. Yani güzel. Fanlı. Yani şuralar alüminyum. Şimdi tabii arabanın üzerinde görmek lazım. İsterseniz size bir de eski tipleri göstereyim. Şu beyni. Şöyle yapalım. Gayet de sağlam gelmiş bu arada. Tabii ki çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz ama şu da eski ledler. Şöyle. Sadece soğutucu alüminyum. Her tarafı tabii ki. Gerçi bunları da bayağı kullandım ben aracımda. Bunlar eski tip C6 dediğimiz ürün bu.
Buna göre tabii şu bayağı bir güzel duruyor. İnşallah performansı da iyidir de. Yani memnun kalırım ben. Eskisi yenisi, bir de bunun çipi daha ufak gibi gözüküyor. LED çipi ama aydınlatması çok iyi diyorlar. Takacağız, göreceğiz. Bir yanda C, eski C6. Şöyle yapalım. Kutusu burada. Bunu yedek getirtmiştim ben daha önceden yurt dışından. Bir sene kullandım problemsiz. Ama tabii ki çok çok iyi aydınlatmıyor. Yani şu sağ elimdeki beyinli led nasıl aydınlatır bilmiyorum. Bir sonraki videomda veya bu videonun sonuna da ekleyebilirim montajı dahil. Size göstereceğim. Kutu gayet güzel. Şu eskiyi bırakalım şuraya. Şu su geçirmezlik contası var şurada. Bunlar değişmiyor tabii ki. Ama heyecanla bekliyorum. Büyük ihtimalle birazdan gidip montajını yapacağım. Ondan sonra onun da videosunu çekelim. Montajı da çok basitmiş bu arada. Dilerseniz sonrasında eğer gerçekten çok çok iyi aydınlatırsa bu ürünün linkini de size veririm. İyi seyirler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Önce kaputu açıyoruz. Sonra arabamızın pis motorunu görüyoruz. Şimdi iki adet led ampulümüz var. Beyinli olanlardan. Şunlar. Bunları takacağız. Önce birini takacağız tabii ki. Bakayım. Bu taraf biraz zor. Şurada. Şimdi zaten normalde de led ampul vardı bununla. Onu sökeceğim. Bunlar daha güçlü olduğu için bundan yurt dışından getirdim. Burada 2500-3000 civarı fiyat veriyorlar bunun aynısına. Ben bunu vergi dahil 600 liraya getirdim. Çok basit söktüm. Bu. Bu da fena değil. Ama ben şu beyinliği merak ediyorum. Sökebilirsem. Hı? Ha, şuraya bastıracakmışız ya. Çok basitmiş. Şu. Şimdi şurada dursun. Zaten bununki de aynı. Şöyle takıyoruz. Takamıyoruz. Öyle takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir test edelim mi? Veya tutun. Dur yani. Oradan değil. Şuradan tutun.
Yanmadı mı?
Yok.
Yanmadı. Niye yanmadı? Ters mi taktım acaba? Test ettik, yanmadı. Hayır. Olamaz, yanmadı. Hı. Şimdi tekrar şöyle tutar mısınız? Böyle. İki tarafı da aynı bunun aslında ama. Ah! Yandı.
Değilmiş.
Ters takmışım. İki tarafı aynı değilmiş arkadaşlar. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Yani şu anda bayağı bir aydınlatıyor. Bunu tabii ki yerine taktığımızda önemli olan tabii ki evet. Şu anda doğru olması lazım. Çok ya çok kadar da fark yok. Bir bu tarafı bir o tarafı çekebilirsiniz. Buraya mı? Şöyle şuradan şöyle aşağı doğru.
Çok belli olmuyor.
Evet. Bu biraz daha fazla gibi. Şimdi aynı hizadan şimdilik bir tanesini taktık. Hava kararınca deneme sürümü yapacağız. Bir tarafı yeni getirdiğim ürün, bir tarafı da eski şu ürün. Bunda fan yok. Şöyle bir ürün. Sağ ol, teşekkürler. Yani bu tarafa da rahat takabilirim diye düşünüyorum. Şurada onu sökeceğim.
Şuraya mı yazıyor?
Bilmiyorum lan.